Daha kalır orada. Biz de, biz de girelim diyorlar. Para, paramızı
Uzatma, yakın bas.
Herkes yatırmıyor.
Abi bunu o zaman arkası gelmez.
Arkası yok. Yok, devam. İşte ben de onu diyorum.
Ben bir kere attım, adam beş kere attı.
Yukarıda yazmış.
Ya yok ya, devam edecekse ben atmayacağım.
Vurdum.
Balığa gidiyorum.
Yok, kayıt kapandı zaten de.
İyiymiş.
Bu adamlar yazılmış, ismi yazılı olanlar var.
Yarışmaya geçiyor.
Tamam, ismi yazılı.
Geçiyoruz mu yarışmaya? Hadi bakalım.
Yarışmaya geçiyor.
Aydın başla.
Kemal. Yanındaki arkadaşın gel.
Oo Aydın valla bravo.
Benim babam da çok kurtardı.
Alışmışsın sen bu işe.
He? Yok canım. Allah razı olsun.
Böyle mi gidiyor?
Ha böyle. Siz, siz buraya geçeceksiniz.
Çek ha, gelsene buraya.
Önünde, önünde, önünde.
Bunu da istiyor.
Atacak mısın? Atayım.
Tamam, size okuttum.
Ya.
Kapandı.
Çek kurşun da işe yarasın. <laughs> Ben trap sevmiyorum.
Allah yaramaz. Dört tane hoca okutmuş tam.
Sen ne yapıyorsun? Videoyu.
Ben uzağım ya. Ben yakından işim olmaz.
Gözün önünde görmeye koyma.
Şefim bir. Helal lan hadi.
Bravo komutanım.
Al yürü be. Hadi.
Aldın mı?
Aldım onda. Hadi onda dokuz. Ben bir daha zaten şey yap. Ben burada.
Ömer şeridi sok üstünden ya şunu.
Şeride bakmıyorum ki ben.
Sok onu, onu aldatsana.
Gel. Köpek kimin ya?
Sabit abinin.
Abi şu köpeğinizi bir çağırın.
Nazar
değdi, nazar.
Senin yüzünden.
Arkadaşlar köpek kimin?
Altmış olanlar dereceye giriyor.
Gel. Gel buraya.
Arkadaş şu itinize köpeğinize bir sahip çıkın ya.
Devam et, bırak bırak. Bir şey olmaz.
Kim lan bu köpeğin sahibi?
Hop.
Peki bu sınavı zannediyorum.
Sanki av yapıyor pezevenk. Avda böyle yapmaz.
Yapraklıya getirin hayırlısını işte. Orada yarıştıralım.
Ha Merada, Merada da gezmez böyle ha saldın mı? <laughs> Vallahi.
Sezen gel lan.
Gel.
Abi beni kötü edersin.
Köpek sahibi birinci çağrı.
Sen öyle deme abi.
Bir saattir anons ediyoruz.
Gelsinler.
İkinciye vuruyor.
Gelsinler bana.
Gelin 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 gelmiyor.
Vallahi üçüncüye vururlar, karışmam bak.
Valla orada. Köpeğin sahibi orada orada.
Bak şimdi İsmail birinci, üçüncü atıyor, finale kalmadı.
Abi o gelmez. İndi alıver ya.
Abi şu arkadaşın da çok atıyor.
Onu yazmıyor.
Şeye girmiyorlar.
Bir kere bir
Derece yok.
O zaman ilk turda
kere yok.
Sıra tamamlı.
atanların mı baz alacağız?
Aynen. İlk turda atanları giriyor. Şimdi mesela bak sıra tamamlansın diye soktuklarımız var. Ee, parasını alıyoruz, sokuyoruz ama dereceye girmiyor. Yani onda on yapsa bile finale kalmıyor.
E o zaman finali yapalım ya.
Yapacağız.
Yapacağız. Bu son, bundan sonra finale
Atacaklar
Bundan sonra.
yapacağız.
kalan plağına fişeğin önünde atacaklar attı.
Tuğçe onda on vurma, onda dokuz vur, finalde yarışalım beraber.
Tamam.
Kaçır bir tane.
Tuğçe onda on vurursa şeye kalıyor ya.
Ben bunu çok anlamıyorum ki.
Ha, kaldıracaksın, atacaksın işte.
Üç, üç mü yaptım?
Bravo hadi. Hadi üçte.
Yok daha iki yap, iki yap.
İki var. İki atmışsın.
İki.
İki.
Tamam canım, dört tane attım.
Gel.
Hoş geldin. Hiç gördüm ha.
Bir, iki.
Vallahi ya.
Bir, iki.
Ne haber abi?
Ha doğru.
Vallahi sen iyisin.
İyi abi, ha Şevket de buradayız. Görevliyiz bugün.
Çok iyi.
Ali amca tanıdın değil mi?
Tanıdım ya, tanımaz mıyım?
Tanıdım. Ben hiç görmedim. Sonradan gördüm.
Başkan ben
Diğerlerini gördüm.
Dur oğlum ne lan çek.
üçte iki mi attım? İkide iki mi attım?
Biliyorum Emine teyzenin eşi.
Ha.
İkide iki değil mi?
Emine teyzenin abi.
Şu an üç değil.
İyi. Ne yapsın o da?
Hadi üç düş müydü?
Yok.
Yürü be hadi. Onda onu göreceğiz bakalım.
At.
Abi yarışma ya. Yarışma bittikten sonra atabiliyorsun.
Bilmeyerek tutuyorum ya kazan.
Şey
Şundan da çekeyim abi. Şuraya koy çeksin siz.
Daha bir kaçırdın hadi. Daha bir kaçırdın.
Tuğçe mi kaçırdı?
Yok bizim arkadaş kaçırdı ya.
Hmm.
Ben kaçırmadım.
Tamam kaçırma. Finalde yarışalım.
Ha sen sen burayı unut, boş ver.
Donat'ta kaçıracak.
Allah Allah. Belki değil, parayı yatırıp da atıyor. Neyle atıyor? Ben neyle atıyor arkadaş, ben ben veriyorum.
Dörtte üç.
Vurdu mu? Vurdu abi. Vuruş.
Ya ben niye cebimden sokayım?
At. Ya. Tüh ya. Yok son anda elimi oynattım.
Ne oldu ya, niye gerildin?
Mükerreler hep böyle sıkıntı yaratıyor ya. Mükerrer işini sokmayacak.
Abi yok, ikinci girenlerin hiçbir dereceye kalmıyor zaten. İlk kaldı. Yani öteki türlü diğerlerine haksızlık olur. Ha bak o adam ilk, o ilk, o ilk. Onlar kalırsa kalır ama ikisi...
Boşa gitti ama.
Ali abi sen atmıyor musun?
İsmail sana nazar mı değdi oğlum?
Vallahi ya, dokuz yapacak gibi.
Yapsın yapsın, on yapmasın da dokuzda kal.
Zaten oynayacak.
O, onu
Sen burayı dön, boş ver.
Kaçtı.
Beraber yarışalım.
Onu da elimi oynattım ya. Bu vuruş mu?
Yok boş. Manke.
Ha şey.
Dur adam konsantrasını bozma. Helal hadi.
Pantolon iyi gidiyor ha.
Yo onun şeyi atışı böyle iyidir. Adam avcı ya.
Herkes avcı burada.
Ama bu avcılıkla alakası yok.
Yok.
Ben ne diyorum ben sen ne diyorsun ben onun atışı iyi senin de.
Başka bir şey.
Apayrı bir şey yok.
Bunları sokacak. Üçünü yarıştırıp çekecek çabuk gider.
İşte yerler sıkıntı oluyor bu sefer. Şurada atmıyor, orada atıyor. Anladın mı?
Nerede?
Sıkıntı o yani.
Kaç oldu? Altı yedi atıyor.
İki, dört, altı.
Sıcak. İyi sıcak.
İyi sıcak. Çukurun içi ya.
Dün nasıl hava vardı?
Şansımıza bugün hava da güzel.
Rezil olduk ya buraya ayarlarına. Ayaklarımızın altı hep çamur.
Dünya şey.
Gidiyorsunuz mu? <clears throat> İyi hadi bakalım. Görüşürüz. Aleykümselam. Ara da boş bir zamanında başkana gidelim.
Berabere kalırsak nasıl yarışacağız? Ben de tüfek yok.
Buluruz bir tüfek.
Ben seninkiyle yarışacağım.
Yo.
Öyle bir dünya yok.
<laughs> Yo. Ben okuttum ona.
Allah Allah.
Şimdi bundan sonra final şeyler mi acaba? Final atışları var.
Ben de
Hadi Mehmet abi seri döndür be. Heyecanlanıyorum burada.
Allah seni.
Dedim vuramam.
Gördün mü? Öyle dedin, tüfek dedi ki ben sana attırmam finalde. Komutanım kaçırmasa bari.
Vurdun.
Ayda vurdun sen.
Zaten bir komutanın şansı var.
Evet, evet, evet. Sen de çok kırılır. Sen de çok.
O çok bozuyor yani.
O konsantresini bozuyor. Tamamen konsantreyi bozuyor. Kırılıyor ya, hazırlanıyor.
He. Tam ona göre şey yapıyorum.
İki tane kaçırdım, ikisi tane öyle kaçtı işte ya.
Helal.
Oluyor benim için.
Aydın abi doğru, bizim için oluyor abi.
Volkan çektin değil mi vuruşları?
Çekiyorum abi. Sıkıntı yok.
Yer değiş.
Bura benim için kötü ya. Ben burada takılıyorum.
Ömer abi yapıştır yapıştır hadi.
Abi şurada bak. Kirecin orada atacağım. Yanıma gelip durma. Kulağım ağrıyor.
Ya o kadar tüfek o çok mu ses çıkıyor?
Abo.
Dur atamayacağım. At. Ne oldu?
İyiydi. Dağıldı.
Göremedim.
Ben şu finalistleri getireyim mi?
Aha, onlar getir.
Gördüm.
Bravo.
Kemal abi.
Burada burada.
Ne yapıyorsun?
Vuruş mu?
Yer değiş.
Niye bugün öyle atıyorsun?
Kafaya iyi bir vursa.
Rezil ediyorsun.
Fahrettin, benim drone'u versene.
Sen illa yanıma gelmek istiyorsun.
Finale kaç çıkardı abi?
Finale bir tane Şevket'in şansı var.
Tamam.
Şansı
Şuraya bak.
Sekizlerimi çağır.
Vuramadın mı?
Çok iyi.
Vurdu vurdu.
Senin tüfeğin harbi benim kulağım sancıtıyor ya.
Başka bir şey abi bu böyle.
Ne diyor ya?
Normal değil bu ya.
Trap fişeğe güçlü patlar.
Hızlı yanan barut olduğu için içinde.
Diyorlar.
Hı?
Öyle olmaz diyorlar.
Neyle olacak?
Mesela ben dört kişi finale yarışacağım.
Bizim kuralımız bu.
Geç kaldım ama iyidir.
Vurdum vurdum. Geç kaldım ama vurdum, helal olsun.
Öyle şey mi var? Ne karar alınırsa o yani.
Bir kişi atış mı kaldı?
Bundan sonra son.
Yanlış. Kim almış o kararı?
Onda on mesela bir kişi çıktı ilk.
Baştan konuştuk.
Bunun şeyi neyse öyle olur ya.
Bak, bunun prosedürü Mehmet de biliyor bu işi.
Şimdi
Mehmet Başkan gelsin.
Tekte mi vurdu abi onda onu?
Aynen. İlk de vurdu.
ikide üçte vurduysa ama şey yani.
Yok.
Yok, o yok. Onlar kayıtlı değil zaten.
Tamam.
Mesela İsmail'in ikinci atışı onda on yapsa da giremiyor. Ömer abinin ikinci atışı onda on yapsa da dereceye giremiyor. Komutanım sen yaparsan giriyor. Tuğçe yaparsa giriyor. Bir arkadaş yaparsa giriyor.
Tamam. Tamam.
Ee, ikinci atışlarda mükerrer atışlarda dereceye giren yok. İlk atışlara girildi. Ee,
Evet, son tur. Atan çıkıyor.
Atan dört kişi var.
Aydın son, son atış.
Dördümüz var. Dördümüz finale yarışacağız. Tamam abi bak bilmiyoruz ama bu şekilde konuşulmuş karar alınmış diye. Böyle olsa ne oluyor? Böyle olsun.
Olmaz.
Sekizler kalabalık, sekizleri niye?
Final atacak. Sekizlerinden bir kişi alırım sana.
Bir de şimdi bu adam ilk de sekiz atmış mesela, ben ilk de dokuz atmışım ya sen de dokuz atmışsın.
Finalde
Diyorsun. Finalde tekrar yarışacak.
Tabii.
İkisi üçü gitti. O rot balansçı falan vardı.
sekiz atan finale girebilir, gelsin. Yani adam şotof atmak istiyorsa gelsin.
sekiz oldu herhalde ya.
Sekizlere
Onda sekiz.
Alarmla sekiz benim.
Sekiz.
sekizde bir şey var mı?
Final atacağız.
He?
Finale şotoftan bir kişi finale alacağız.
sekiz atanlardan mı alacağız bir kişiyi?
Mantıklı.
Altı kişi finale çıkacak. Evet, yapanlar onlar tekrar sıfırdan tekrar yarışacak.
Bitti mi?
Evet.